Stat full, stat full. Ee, ambiyans en yukarıda. Ee, biz tabii ki o zamanın Rapid Wien'i de Rapid Wien ha, Rapid Wien.
Avusturya.
Avusturya futbolunun en e, millileri hep o takımda oynuyor. Ve biz Galatasaray olarak onları burada eze eze iki sıfır yendik abi. Takımın güzelliğine bak. Takımdaki arkadaşlığa bak. Takımdaki ruha bak. Bunlar çok önemli şeyler.
Sonra Neuchâtel'e gidiyoruz İsviçre'ye. bir sıfır mağlupken son on beş dakikada bölücüler giriyor. O oluyor, bu oluyor. üç sıfır.
Sahaya girmeyen kimse kalmadı. Yok, iki sıfır. iki sıfır mı ya? üç sıfır yenildik, evet. Ardından üç, iki tane daha yedik.
Evet.
Soğuduk, maça başladık bir yirmi yirmi beş dakika sonra. Bölücüler sahaya girdi, pankartlar. Hayatımızda ilk defa böyle bir şey yaşadık ya. Hiç görmediğimiz bir şey, yaşanmamış bir şey. üç sıfır net bir skorla eledik. El, şey yenildik. Sonra soyunma odasına geldik.
Soyunma odası.
Mustafa Hoca, bak şimdi iyi de hakkını vereceğim. Güzel bir konuşma yaptı. Mustafa Hoca hepimizi topladı. Üzülmeyin dedi. Biz bunları İstanbul'da beş sıfır yeneceğiz dedi. Ben size inanıyorum dedi. Mustafa Hoca'nın böyle huyları var. Böyle güzel konuşmaları var. Kabul ediyorum.
Etkilenir mi oyuncu bundan?
Hı?
Oyuncu etkilenir mi oyuncu?
Hocasını seviyorsa etkilenir. Formasını seviyorsa etkilenir. Anladın mı? O sevgi ayrı bir şey. İçinde sevgi için çıkacak ayrı bir güç daha vardır. Harcayacağın şey var. Güç, kuvvet vardır. Onu sen o gün sahaya verirsen hocan için verirsin, bir de forma aşkı için verirsin. Başka türlü vermezsin. Biz aynı şekilde inandık.
Rövanş.
Ve rövanşa geldik. Rövanş öncesi ne vardı biliyor musun? Kahramanmaraş'ta maç vardı. Hiçbiriniz bilmezsiniz. Ve sıfır sıfır kaldık orada. Ve bütün gazeteler manşet attı. Üç gün sonra e, Neuchâtel'e beş atacağız diyorsunuz. E, küme düşmüş Kahramanmaraş'ta berabere kalıyorsunuz diye. Sizlerin attığı öyle bir manşetler vardı ki biz şok olmuştuk. Şok. Bizi hırslandırmıştı. İyi ki bunlar yazıldı. İyi ki bunlar yazılıp çizildi, okundu. Bize hırs bastı. Hadi göreceğiz, bakacağız, edeceğiz derken baba maç öncesi kadro açıklaması ve sahaya çıktık. Hayatımda gördüğüm en kalabalık Ali Sami Yen. Hınca hınç dolu. Televizyon vermiyor. Statlar dolsun diye. Herkes orada olsun diye. Türkiye bizden haber bekliyor. Türkiye'de yani e, görevi başında olan polisler, jandarma, asker, herkes, okulda olanlar, herkes telefon, herkes radyodan dinliyor biliyor musun? Herkes radyodan dinliyor.
Uğraştı. Sen de mi radyodan dinliyorsun? Çok radyo kıranlar oldu. Çok televizyonlar mutluluktan. Yani bu mutsuzluktan kıranlar çoktur ama Neuchâtel maçındaki kırılanlar, yapılanlar inan bana keyiften, e, ne bileyim maçın kazanılmasından, Türkiye'nin, Galatasaray'ın tarih yazmasından.
İlk gol.
Kimin golüydü?
Sen attın ayağının içiyle.
O ikinci goldü.
İkinci gol.
He, Uğur attı ilk golü.
Vurmadı.
İlk gol Uğur. Sonra ben, evet elli beşte ikinci golü atıyoruz, düşünebiliyor musun?
elli beşte sen. Çok kritik bir dakika.
Evet. Ve ayağımın dışıyla attım.
Orada
Hiç unutamıyorum. Yani o gol o kadar zor ki. Ben izleyenlere sormak istiyorum. O Cevat'ın atacağı ortaya onu hissetmek ve öne koşuyu atmak. Koşarken top geliyor ve vuracağım nokta artık e, ayağımın içini yapmak ama attığım adım ayağımın içine e, şey vermiyor. E, müca, müca, müsait değil diyor yani. Eğer sen bunu koyduğun zaman ayağın içini koyabilirsen topu da geçmiş olur. Mecburen ben bak ayağımın dışıyla aynı anda vurayım ki dedim. Bak bunun hesabını yaptım topa giderken. Çünkü top geliyor bana. Ama bu ayağım, timing ayağım biraz öne geçti. Geçince ne oluyor? Ayak içi buradan geliyor. Yakalayamaz topu. Ayağımın dışıyla bir koydum. Kaleci zaten alma şansı yok. Çünkü o kadar güzel yerden gitti ki. Yani bence de o gol hayatımdaki en güzel örnekler verilebilecek gol. Çok zor bir gol. Onu herkes atamaz. Mümkün değil. Çok çok zor gol. Soldan bir gol orta geliyor. Sert bir orta. Ve o sen orada hesap yapıyorsun, kitap yapıyorsun. Nasıl vuralım derken ayağın dışını koyuyorsun ve gol oluyor. bir iki sıfır.
ikinci golün
Üçüncü gol Uğur attı kafayla. Dördüncü goldü.
efsane.
Efsane bir gol. Hayatta attığım en güzel, en tarihi gol, en e, e, puantaj sağlayan, avantaj sağlayan gol.
Birinci sıraya onu mu koyarsın?
Tabii ki. Birinci sıra o, ikinci sıra Samsun'da attığım rövaşata gol. O da çok güzel.
Yani onu vurduğunda o
Tabii bilerek, isteyerek şimdi topu, şimdi Smovic degaj yaptı.
bilerek vurdun.
Bugünkü gibi hatırlıyorum. Mirsat kafayla aşırttı. Tak sol tarafa top gitti sahanın dışına. Ulan bir baktım iki kişi var. Ben aldım topu. Bir tane tokat attım topa. Adamlar geri kaçıyor. Bir tokat daha attım topa. Ulan bir baktım ceza sahasına gelmişim. Ama sol çaprazdayım. Dedim ki Tanju işimden şöyle ayak içini bir dokun şuna. Şöyle adresi ver ona. O top oraya gitsin, hissetmez miyim? Ben top giderken dikkat et, ben tribünlere gidiyorum. Ben adrese vermişim çünkü. Adrese havale etmişim. Ayağımın içine o kadar güzel koymuşum ki vallahi koyduğum an topun gittiğini gördüm. Ben elimle her zaman yaptığım gibi oğluma koşuyorum. Anıl'ıma koşuyorum. Taraftarıma koşuyorum. Yani dördüncü gol önemli. Hele beşinci gol abi. Abi gol yesek eleneceğiz. Gol yesek eleneceğiz. Üst direkten dönen top var. Avantaj sağlıyorlar. İyi oynuyorlar. Gol atmak istiyorlar. dört sıfır öndeyiz ama abi yok. Yani sıkıldık. Kendi sahamıza sıkıştık.
E, pozisyon yiyoruz. Sağ bekten hiç unutmuyorum. Topu kazandım. Ortaya verdim. Gözümü kapattım. Tribünlerin önünden koşuyorum ceza sahasına doğru. Orada Metin Uğur'a güzel bir pas. Uğur da çok güzel bir çalım. Bana güzel bir plase. Yemin ediyorum en az yüz yirmi metre koşudan gelen bir Tanju. Zaten vururken son anda böyle vurdum. Dikkat etmedim, yere düştüm. <laughs> Vurdum yere düştüm. Peki. Tanju Çolak yüz metre koşar mı ya? <laughs> Mümkün değil. Tanju Çolak koşacağı on metre, yirmi metre sprintler kısa mesafede. Tarihin en güzel günüydü.
Ve Monaco. Efsane bir kadro, müthiş bir stadyum.
Kimler yok ki ya şeyde, Monaco'da.
Modul, Vodul, Fofana falan.
Vodul nasıl futbolcuydu ya? Sağ bek kimdi ya?
Şey, Veya
Ya muhteşem bir kadroları var. Muhteşem.
favori onlar
Tabii canım. Nerede biz favori olma şansımız var mı ya?
ve
Ve ben e, ve ben e, bir ay önce de Monaco'da altın ayakkabıyı almış kişi olarak oraya gittim.
bilinen bir futbolcu olarak Galatasaray'ın en bilinen oyuncusu, onların evinde sen.
Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Yine Cevat, yine Tanju işbirliği, yine ön direk koşusu.
Şimdi Cevat'ı e, pas geçmeyelim. E, Galatasaray'da hakikaten güzel şeyler yaptı. Güzel hizmetler verdi. Özellikle biz antrenman öncesi, antrenman sonrası da ailecek de görüşürdük. Birbirimizi çok iyi tamamlayan, nereye koşacağımızı bilen ve onun nereye orta, orta atacağını kestirip herkesten önce koşan bir Tanju Çolak vardı.
Hep önceliği sen alırdın.
Bu tabii, tabii ki. O farkımız oydu zaten. E bugün o farkı gösteremeyenler çok olduğu için futbol artık tatsız olmaya başladı, ruhsuz olmaya başladı.
Cevat
Şimdi orada da ben yine orta sahadan topu aldım. Sola attım. Koşumu yaptım. Gidiyorum. Gözüm kapalı. Ama ben arka direğe atacağını biliyorum. Çok iyi biliyorum.
kaldırdı kafayı.
Muhteşem bir orta. Kaldırdı kafayı. Sert. Ben dedim ki Allah ne verdiyse koşmam ve uçmam lazım. Başka türlü yetişme şansım yok. Burnum kırılsa da dedim ben burada atlayacağım. Dikkat et. Atlıyorum, atlayarak vuruyorum. Çok tehlikeli bir pozisyon. Kafada dağılır, burunda dağılır, dağılmayan yer olmaz. Çok harika bir goldü. O da efsane gollerden biri. O da çok değerli gollerden biri.